Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam tam ölçü, çıtır çıtır midye baklava tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimiz için 3 su bardağı toz şekeri tencerenin içerisine alalım. Üzerine 3 su bardağı su ve bir dilim limon ekleyip ocağa alalım. Kaynayana dek ara ara karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısığa yakın orta ateşte 15 dakika kaynatalım. Tatlımızın bu püf noktası çok önemli. Lütfen atlamayalım. 15 dakika bu şekilde şerbetimizi kaynatmamız gerekli, kıvamı koyulaşana dek. Daha sonra ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Hamur için 1 adet yumurtayı yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı mısır nişastası, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çimdik tuz ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine öncelikle 2 su bardağı un ekleyelim. Yarım paket yani 1 tatlı kaşığı kadar kabartma tozu ve 1 yemek kaşığı sirke ekleyelim. Ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unumuzu azar azar ilave ederek yoğuralım. Ben toplamda 2 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı un ekledim. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bakın videoda da gördüğünüz gibi hamurumuzu çok güzel de yoğurmamız gerekli. Oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Daha sonra hiç bekletmeden 10 eşit parçaya bölelim. Yumaklayarak tabağımıza yerleştirelim.
Üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim. 20-25 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Oda ısısında dinlenen hamurlarımız hazır. Bir kasenin içerisine bir miktar mısır nişastası aldım. Üzerine bolca mısır nişastası ekleyerek pasta tabağı büyüklüğünde açalım merdane ile. Açtığımız hamuru bir tabağın üzerine alalım. Üzerine bolca mısır nişastası serpelim ve yine aynı şekilde diğer hamurlarımızı da bol mısır nişastası ile pasta tabağı büyüklüğünde açalım ve üst üste yerleştirelim. Her defasında ara katlara nişasta serpiştirelim. Son 10. hamurumuzu da açtıktan sonra en son üzerine nişasta sürmeyelim. Tezgahın üzerine alalım. Önce parmaklarımızla bu şekilde bastıralım. Daha sonra yine merdane ile dikkatlice açalım. Çok kolay bir şekilde açılıyor zaten. Bu aşamada kesinlikle nişasta serpmiyorum. Hamurumuzu oval bir şekilde açmaya çalışalım. Bakın videoda da gördüğünüz gibi çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak bir şekilde açtım hamurumuzu. Yaklaşık fırın tepsisi büyüklüğünde açtım. Uzun kenarından başlayarak sıkıca rulo halinde saralım. Bir parmak kalınlığında keselim.
Kestiğimiz bir dilimi tezgahın üzerine alalım. Önce elimizle bastıralım ve biraz da merdane ile açarak yaklaşık avuç içi büyüklüğünde olacak şekilde açalım dikkatli bir şekilde. Bir kase kadar çekilmiş cevizim var. Her bir açtığım hamurun içerisine bir tatlı kaşığı kadar cevizden yerleştirelim. Ve kenarlarını çok bastırmadan kapatalım. Hiç bastırmanıza hatta gerek yok, açılmayacaktır zaten. Yağlanmış tepsiye yerleştirelim. Yine aynı şekilde bütün hamurlarımız bitene dek aynı işlemi tekrarlayalım. Önce elimizle bastırarak, daha sonra merdane ile üzerinden bir iki kere geçerek açalım. Bir tatlı kaşığı kadar ceviz ekleyip kapatalım ve tepsimize yerleştirelim. Daha sonra yaklaşık 50 gram kadar tereyağını eritelim ve çay süzgecinden süzdürelim. Üzerindeki köpükleri almalıyız ki üzerinde siyah siyah görüntü oluşturmasın diye. Daha sonra süzdürmüş olduğumuz tereyağını tatlılarımızın üzerine her tarafına gelecek şekilde sürelim. Her birini bolca yağlayalım. 165-170 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim. Ben yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Kesinlikle yüksek ayarda pişirmeyin. Bakın, soğumuş olan şerbetin kıvamını da sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bu şekilde koyu kıvamlı bir şerbetimizin olması gerekli. İlk sıcağı çıkmış olan tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. Şerbetin kaynatma süresine ve tatlının pişirme süresine dikkat ederseniz siz de çok lezzetli harika bir midye tatlısı yapmış olacaksınız. Üzerine döktükten sonra şerbetini çekene dek bekletelim. Üzerini fıstıkla süsleyip servis etmek istiyorum. Şöyle altı da nar gibi kızardı bakın gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın katlarını tek tek sayıldığını videodan görebiliyorsunuz. Harika bir midye tatlısı oldu. İsterseniz bir gün önceden hazırlayıp ertesi günü servis edebilirsiniz. Çünkü ertesi güne kaldığında çok daha lezzetli olmuştu. Sizlere de tavsiye ederim.